Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim size. Hatta kelepirde sayılabilir. Çünkü bu rakamlara yer yok. Sesim biraz farklı geliyor olabilir. Kusura bakmayın, rahatsızım. Çok güzel bir villaydı. Bugün tanıtmak istedim burayı. Hava da çok güzelken güzel bir havuzumuz var. Toplamda sekiz adet villamız var. Aslında müstakil, sadece üst tarafta bir balkon birleşimi mevcut burada. Gayet güzel bir villa izleyeceksiniz. Fiyatımız da altı milyon dört yüz elli bin T L. Bu rakamlara bulunabilecek en güzel villalardan bir tanesi. Deniz manzaralı üç artı bir geniş balkonlu harika bir site içerisinde güzel bir villa sahibi olacaksınız. Böyle güzel bir havuzumuz var. Etrafta peyzaj alanlarını görüyorsunuz değil mi? Çok güzel yapılmamış mı değil mi? Harika olmuş. Tamamen böyle e, botanik bahçe gibi bir peyzaj yapmışlar. Şu çamlara bayılıyorum. O kadar güzel duruyor ki aslında çimçitle falan kapatmak yerine bunlarla evin etrafları da kapatılabilir. Geniş bir balkonumuz var. Kendinize ait bir bahçe kullanım alanınız var burada. Artı deniz manzaramız var. Havuzumuz da bu şekilde arkadaşlar. Aidatımız da bin beş yüz T L. Onu da söyleyelim. Bakacağımız villa burası. Bence sadece küçük bir e, boya masrafı var. Sonrasında tertemiz oturabilirsiniz. Şöyle bir gösterelim mi? Etrafını bir gezelim. Kedilerimiz de var. Bunlar da evcil hayvanıyla birlikte güzel bir villa sahibi olabilirsiniz burada. Girişimiz burada ama arka bahçeye bir bakalım. Şimdi sitenin birkaç tane farklı girişi var. Her yeri kullanabiliyorsunuz. Yine villaların arasında şu bitkilerle ayrılmış, harika durmuyor mu şu bitkiler değil mi? E, artık alüminyum korkuluktan sıkıldık. Böyle e, güzel bahçeli evler lazım ki yazlık bölgede yaşadığımızı anlayabilelim. Çok güzel bir bahçe peyzajı var. Şimdi bu bahçe bize ait. Girişimiz buradan ve buradan da devam ediyorsunuz. Yürüyüş yolumuz var. Yan tarafta sadece bir boya eksiği var. Arkadan zaten o çok net belli oluyor. Diğerleri zaten boyatmış. Burada aynı renk ya da bir farklı tonunda, ton renginde farklı bir renkte boyanabilir. Gayet güzel bir ev sahibi olacaksınız. Sabit bir barbekü yapmışlar. Bütün villalarda var aslında. Ama nedense kimse de kullanmamış değil mi? Farklı olmuş biraz daha. Şimdi evin içerisine bakacağız ama şu kuş seslerine uyanacaksınız. Bir tarafımız dağ arkadaşlar. Deniz manzarası da var. Bahçede limonunuz da var. Her şey sizi bekliyor burada. Girişimiz bu şekilde, şöyle bir gösterelim. dört beş basamakla giriş kısmına ulaşıyorsunuz ama onun öncesinde şu havuzu tekrar bir gösterelim mi? Peyzaj alanını bir tekrar gösterelim. Çok güzel bir peyzaj ve çok güzel bir havuz var. Çocuk havuzu da mevcut burada. bin beş yüz T L aidatın içerisinde her şey dahil. Bahçe bakımı, havuz bakımı, her şey dahil. Dört basamakla hemen giriş kısmına ulaşıyorsunuz. Karşılıklı giriş kapıları var ama kimse kimseyi burada görmüyor. Burada yine bir Sineklik yapmışlar. Güzel olmuş. Çelik kapımız direkt salon mutfağa açılıyor. Geniş bir salon mutfağa sahip olacaksınız. Bütün odalarda klima mevcut. Masrafsız bir ev. Sadece bir boya masrafı var. O da zaten neredeyse Didim'de alabileceğiniz sıfır evler dışında her evde bu masrafı görüyorsunuz. Eski İngiliz evler arkadaşlar bunlar. Gayet de güzel kullanışlı evler. Hemen şöyle merdiven altını bir gösterelim mi? Merdiven altında böyle bir lavabomuz var. Gayet de geniş bir lavabo. Misafirlerin kullanabileceği, sizin kullanabileceğiniz gayet şık. Bazı değişiklikler yapılabilir. Yani şurada bir ahşap sütunla devam edilip bu ara kapatılabilir. Hatta merdiven kısmına kadar getirilebilir. Daha güzel olacaktır. Açık planlı bir mutfağımız var. Amerikan mutfak. Şöyle balkona bir çıkalım. Bütün bahçe eşyalarını buraya yerleştirmişler ama tabii bunlar kalkacak buradan. Geniş bir balkonumuz var ve direkt havuza bakıyoruz. Şezlong alanı burası değil, karşı, onu da söyleyelim. Yani ön tarafınızda şezlong kurulmayacak ki o ses gürültüden de rahatsız olmayacaksınız. Çocuk varsa, küçük çocuk varsa arkadaşlar ideal, çünkü havuzu bütün salondan görebiliyorsunuz. Çocuk orada eğlenirken buradan takip edebilirsiniz. Çok daha iyi olacaktır. Gayet güzel bir mutfağımız var. Aslında mutfak dolaplarının değişmesine gerek bile yok. Çünkü hepsi çok iyi durumda. Gerçekten çok iyi durumda. Hiçbirinde bir sıkıntı şu an gözükmüyor. Artı tezgah yapılmış. Alt tarafına da yine dolap yerleştirmişler. Burada da bardaklığımız var. Güzel ama değil mi? Tertemiz bir mutfağa sahip olacaksınız. İngilizlerden kalan ürünler bunlar. Devam edelim. Buraya da bir dolap yerleştirmişler. Böyle bir havlu dolabı gibi. Şu demir korkuluklar artık yapılmıyor biliyor musun? Çok pahalı bunlar. Artık yapılmıyor. İşçiliği de zor. Artık böyle daha basit, daha çabuk yıpranan ürünler yapılıyor. Merdivenler çok geniş. Şimdi orta katta iki adet odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz mevcut. Hepsine tek tek bakacağız. Güzel bir koridor var. Hemen böyle koridorun sonunda küçük bir Fransız balkon var. Biz ilk odadan başlayalım. İlk odamız hemen soldaki oda ve geniş güzel de bir balkona açılıyor bu oda. Artı buradan da denizi görebiliyorsunuz. Çocuk odası olarak ideal bir oda. Yani şunun kalkması lazım. Bunu neden koymuşlar bilmiyorum. Yatak başlığı böyle olacak. Sağ tarafa dolap yerleştirebilirsiniz. Şöyle bir balkona çıkıyorsunuz ve şu manzarayı da görüyorsunuz arkadaşlar. Full deniz manzarası var. Artı üst kattan, terastan çok daha güzel bir manzara var. Ama buradan da yine harika gözüküyor. Ve şu bahçe alanını da bir gösterir misin? Bahçedeki o çiçekler, böcekler nasıl güzel gözüküyor. Keşke şu an benim duyduğum o kuş seslerini siz de duyabilseniz. Muhteşem bir doğanın içerisinde harika bir villa sahibi olacaksınız. Şu an tek rahatsız eden sizi benim sesim olabilir. E bunun için de tekrar tekrar özür dilerim. Ama burayı da tanıtmak istedik. Şimdi gelelim banyo lavaboya.
Şimdi girişte biraz dar gibi gözüküyor ama dev gibi bir banyo lavabo var. Duşakabin buraya yerleştirilmiş. Artı su ısıtıcımız var. Çamaşır makinesi de buraya düşünülmüş. Klozetimiz burada. Havlu dolabı olarak her tarafı dolap yapmışlar. Bu şekilde kullanılabilir. Karanlık çıkmadı değil mi içeri? Geldik diğer odamıza. Burası diğerinden bir tık daha geniş bir oda. Gayet de güzel bir oda. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. Bunları komodin olarak değerlendirmişler. Ama bunlar bence çok gereksiz. Bunları sökülmesi lazım. Her tarafta da pencere var. Bir temizlikten sonra, boyadan sonra. İçeride bak rutubet, nem hiçbir şey yok. Her yere bakıyorum. Rutubet, nem, hiçbir sıkıntı yok. Burası ortalama on bir on iki yıllık. O kadar bile yoktur belki. Ama ortalama yine o tarihleri baz alalım. Gayet güzel bir balkonumuz var. Manzaramız da çok güzel. Bunun üstünü bodrum beziyle de kapatabiliriz. Yine bakalım, eksik görürsek söyleyelim. Kapıların durumu da iyi. Burada kapıda da bir masrafınız yok. Ama bir boya masrafınız olacak dedik bunu zaten. Artı merdiven boşluğunda da yine rutubet, nem gibi. Çünkü merdiven boşluğu aslında evin en hassas yerlerinden bir tanesi arkadaşlar. Direkt çatıya bağlı olduğu için e, gayet de buradan ilk önce rutubet nem alıyor çoğu villa. En azından bizim gördüğümüz çoğu villa. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Gelelim son odamıza. Burası ebeveyn banyolu, güzel, geniş bir oda. Bakar mısın odanın genişliğine? Harika bir oda. Şuraya bakalım. Bakın burada bir renk değişimi var ama bu boyamışlar sonradan burayı. Klimayı sökmüşler büyük ihtimal. Su, rutubet yok. Onu söyleyelim. Gayet geniş, kullanışlı yatak şöyle gelecek. Böyle yatak gelecek. Sol tarafa da hatta şuradan başlayıp kapının dibine kadar bir dolap yapılabilir. Gelelim ebeveyn banyosuna. Şimdi burada ne dedik? Boya masrafımız var. Klozetleri değiştirirsiniz. Başka da bir masraf şu an gözükmüyor. Sular akmıyor. Zaten elektrik de yok. Abonelik almanız lazım. Bunlar için de biz yardımcı oluyoruz. Burada da klima var. Bütün odalarda klima mevcut arkadaşlar. Yani rahat rahat hemen taşınabileceğiniz bir villa denilebilir. Şöyle bir manzaramız var. Bir göstersene şu manzarayı. Muhteşem bir manzaramız var ve sizi bekliyor. Siteyi de bir göstersene. Genel olarak şöyle bir tekrar bakalım. En üst kattan havuz çok geniş. Burada yaz kış oturan aileler de var. Yazlık olarak kullanan aileler de var. İnsanlar karşıda kahvaltı yapıyor. Biz de rahatsız etmeyelim insanları. Bir an önce videomuzu bitirelim. Gayet güzel bir ev gezdik. Deniz manzaralı üç artı bir altı milyon dört yüz elli bin T L'ye bence kelepir sayılabilecek bir rakam. Çünkü artık dubleks daireler bu rakamlarda arkadaşlar. Dubleks daireler, iki artı bir daireler dört buçuk milyon istiyor neredeyse. Yeni projeler artık beş beş buçuk milyondan başlıyor. Dubleksler bu paralarda. E, projeler çok daha pahalı. Böyle bir villa alıp ufak tefek bir masraf yapıp oturulabilir. Çatıların kiremit olması da çok büyük bir avantaj. Onu da belirtelim. Çünkü genelde e, çatı kiremitleri e, Didim'de çok kişi yapmaz ama burada yapılmış. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.